Oku. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Bu önemli kelimeyle başladı bizim hikayemiz. Okumamız, anlamamız, yorumlamamız ve yaşamamız gerektiğine inanarak çıktık yola. Okumalıydık. Rabbimizin bize göndermiş olduğu Kelamullah'ı en ince ayrıntısına kadar anlayabilmek için. Sonra o kitabın hayat nizamı olduğunu öğrenmeliydik. Cehdi, gayreti, çalışmayı, tebliği düstur edinmeliydik. Yitik sevdaları gün yüzüne çıkarmak ve yaşatmak için her şeyimizle seferber olmalıydık. Sonra bize bakan toplumun varlığını hissettik ve gördük ki cemiyet bize büyük bir misyon yüklemişti. Toplum uyaracak ve müjdeleyecek idealist bir gençlik arıyordu.
Kendisine güvenmeyen, kendisini ifade edemeyen, kendisini ifade etmekten mahrum bir gençlik benim idealimdeki gençlik değil.
Bildiklerimizi, okuduklarımızı saklayamazdık. Paylaşmalıydık, anlatmalıydık. Genç beyinlere bu öğrendiklerimizi aktarmalı, iletmeliydik, diriltmeliydik. Bu şuur içerisinde yüce kitabımızdan aldığımız ilhamla kalk ve uyar diyerek yola koyulduk.
Şehit Mehmet Karaaslan Uluslararası Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak amacımız, öğrencilerimizi geleceğin en ideal, düşünen, okuyan öğrencileri olarak yetiştirmektir. Kurumumuzda uluslararası öğrencilerin yanında Türkiye'mizden de öğrencilerimiz bulunmaktadır. Bu öğrencilerimiz fen ve sosyal bilimler alanında uzman ve yetkin, aynı zamanda yabancı dil konusunda da son derece yetenekli olarak yetiştirilmeye çalışılmaktadır.
Süreç zorluydu. Çok sıkıntılar çekildi. Merhum Celalettin Ökten Hoca ile başlayan inişli çıkışlı süreç, İmam Hatip liseleri olarak tohumlandı, filizlendi, boy sürdü. Filizlenen bu tohumlar zamanla gümrah bir ormana dönüştü. İmanlı, ihlaslı, bilinçli, kendine güvenen, idealist nesiller ortaya çıkmaya başladı.
Ne söylüyorsan söyle, itiraz et, kendini ifade et ama bir şeyler söyle. Yani söyleyecek bir şeyin olsun.
Şehit Mehmet Karaaslan Anadolu İmam Hatip Lisesi iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim döneminde açılmıştır. Açılmasından kısa bir süre sonra Fen ve Sosyal Bilimler Program Okulu, ardından Uluslararası İmam Hatip Lisesi olmuş, yaklaşık otuz ülkeden seksen civarında uluslararası öğrencisi olan, bünyesinde aynı zamanda İmam Hatip Ortaokulu bulunduran, her türlü eğitim olanaklarına sahip, ayrıcalıklı, orijinal bir eğitim yuvasıdır.
Öğrencilerimizi dünya sorunlarına ve Türkiye'nin problemlerine çözüm üretebilecek ve bu problemleri düşünebilecek şekilde yetiştirmekteyiz. Bu anlamda milli ve manevi değerlere hakim, Kur'an-ı Kerim'i bilen, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın örnek ahlakını öğrenen ve bu tüm güzellikleri insanlığa anlatmak ve yaşatmak için uğraşan bireyler olarak öğrencilerimizi yetiştirmek istemekteyiz.
Okulumuzda halen fizik, kimya, biyoloji, yabancı dil, akıl ve zeka oyunlarıyla Kur'an-ı Kerim ve değerler eğitimi sınıfı, açık kapalı spor salonu, cep sineması, beş yüz kişilik çok amaçlı konferans salonu, faal durumda olan izci evi bulunmaktadır.
We try to design student-focused education. We want our students to use this language in their daily lives, because the more they read, the more they will learn. And the more they learn, the more places they will see.
Yabancı dil projesi uygulanan okulumuzda aynı zamanda Bahçelievler Müftülüğü'nün katkılarıyla hafızlık çalışması da yapılmaktadır.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان.
म नेपालबाट हुँ। म यो विद्यालयलाई धेरै माया गर्छु।
Mən Azərbaycanlıyam, Türkiyəni çox sevirəm.
Идвам от България и съм много щастлива, че уча в това училище в Истанбул.
Öğrencilerimizin sanat alanında yeteneklerini geliştirmek için çeşitli müzik kursları açılmış, spor yapabilmeleri için spor kulübü derneği kurulmuş olup okçuluk, voleybol, masa tenisi, satranç alanlarında aktif olarak çalışılmaktadır.
Ήρθα από την Ελλάδα και αγαπώ πολύ το σχολείο μου.
I'm from Uganda and I love my school.
Türkiye'nin en seçkin kurumlarından birisi olan okulumuz, inşallah gelecekte Türkiye'nin köklü üniversitelerine öğrenci gönderecektir.
Öğrencilerimizin kabiliyetleri doğrultusunda gelişimlerine destek verilerek rasyonel ve analitik düşünme becerileri geliştirmektedir.
Bunun yanında maneviyatı güçlü, sosyal, kendine güvenen, diğer gam ve idealist öğrencileri topluma kazandırmak için tüm çabamızla çalışmaktayız.
Dünya bir buhran içerisinde kıvranıyor. Ve o dünya sizi bekliyor. Okuyan, düşünen, idealist ve ben bu insanlık için ne yapabilirim diyen gençleri şu an dünya bekliyor.
Okuyan, anlayan, düşünen, karakter sahibi, idealist bir gençlik için Türkiye'nin en seçkin kadrosuna sahip, sınavla öğrenci alan, Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu, Uluslararası Şehit Mehmet Karaaslan Anadolu İmam Hatip Lisesi.